Ayfer, sana bir şey diyeceğim ama sakın gülme, oldu mu?
Söyle bakalım Yadigar ne diyeceğim?
Bana öyle gelik. Ben de Mukaddes Hanım gibi ufaktan ufaktan ha bu kafayı oynatıyorum.
Ben zaten sen bu evde bunca zaman nasıl sıyırmadın ona şaşayım Yadigar. Bu kadar velvelenin arasında. E nasıl anladın sıyırdığını?
Ayfer, ben dün gece abimi gördüm. Ama bir göründü bir kayboldu. Yani hayal miydi, gerçek miydi? Yanında bir hanım, Mukaddes Hanım gibi sanki. Acaba mı öyle geldi? Ben bir doktora mı görünsem, ne etsem?
İkisini bir gördün he mi?
Bilmiyorum Ayfer.
Kız Yadigar. Sen hazır Şevket abi gelmişken niye söylemeyin ki? Abi bak bu darbeli Ayfer'i senden isteyecek. Sen eve ne zaman geleceğin diye.
Ula Ayfer.
Ne diyeyim Yadigar? Benim de yaşım geçiyor. Bir an önce bitsin şu isteme olayları diyeyim ya.
Sen kudurdun başımıza, dur bakalım. Kudurdun ya. Ne edeceğiz seninle?
Günaydın hanımlar.
Ha, günaydın yenge.
Hayırdır, ne kaynatıyorsunuz?
Ha bu hanımın kudurukluklarını, azgınlıklarını konuşayırık.
Bak ya. Kız ne alakası var? Ben adet yerini bulsun diye söyleyeyim Yadigar ya. Şimdi karı da beni yanlış anlayacak. Tövbe tövbe.
Ayfer, konu nereden nereye geldi?
Bak şimdi Meryem abla. Dün akşam bu karı Şevket abiyi görmüş. Ben de buna dedim ki madem sen hazır Şevket abiyi görmüşken niye demedin ki darbeli gelip seni Ayfer'den isteyecek? Abi sen bu eve ne zaman geleceksin diye. Haksız mıyım ben Meryem abla şimdi? Bunun kuduruklukla ne alakası var? Haksızsan haksızsın da abla ya.
Şevket mi geldi dün akşam?
Yenge işte orası muamma benim kafamın içinde mi, geldi mi?
Nasıl yani?
Ben... Aman ben sana çay dökeyim, dur.
Ay yok yok yok. Ben dökerim.
Tamam. Kuduruk.
Haydar'ım, sen için kendi ellerimle yaptım.
Teşekkür ederim Ayfer'im. Bu içtiğim en güzel çayların ilki olacak.
Afiyet olsun.
Ula Ayfer elinden bir çay içmekten nasip oldu ya. Ölsem de gam yemem.
Teşekkür ederim Ayfer'cim.
Yeter, karıştı karıştı tamam. Heh.
Haydar Bey, ben size bir şey sormak istiyorum.
Tabii, buyurun.
Ee, Haydar Bey, siz annemi ne zaman isteyeceksiniz acaba?
Heh.
Ha, hakikaten ha. E, ne zaman istiyorsunuz?
Ben her an hazırım. Şimdi deyin, şimdi isterim Ayfer'imi.
Ay, çok heyecanlı oldu. Durun kız, sıkıştırman adamı.
Ha yok yok sıkıştırmıyoruz. E, ben zaten bu merasimin örf ve adetlerimize uygun olarak yapılmasını istiyorum. E, bu işler böyle damdan düşer gibi olmaz. Yok.
Evet, olmaz. Ben diyorum ki, ee, reis babamı çağıralım. Siz de annemi reis babamdan isteyiverin.
Ne diyorsanız öyle olsun.
Kız kızım biz dünkü taze miyiz? Ne istemezse.
Ya kızlar haklısınız da e, Şevket buraya gelirse tehlikeli olur.
Evet, abim buraya gelemez. Ha buraya gelemez.
O buraya gelemiyorsa biz ona gideriz.
Ha bak öyle olur.
E, tamam o zaman ben Şevket'i arayıp haber vereyim.
Ha evet evet Meryem Hanım teyze. Sen onu bir ara. Ya ben bu işlerin uzamasından hiç haz etmiyorum ya.
Evet, ben de uzamasını istemiyorum.
Kız siz mi beni doğurdunuz, ben mi sizi doğurdum anlamadım ya.
Kızlar haklı Ayfer. Kızlar haklı. Ha bu işleri uzatmayalım Haydar Bey. Ha bu işi bir an evvel halledin olsun bitsin.
İnanın benim de tek temennim o Yadigar Hanım.
Tamam. O zaman yarın gidelim. Siz de kızımızı Şevket'ten isteyin.
Gidelim.
Ay. <laughs> Ay. <laughs> Çok heyecanlı. Yani ay her şey çok güzel gidiyor. Rüyada mıyım, gerçek mi bilmeyeyim. Kapı cimcikli hele.
Kız acık ağır ol. Gelin kısmısı ağır olur.
Ben yeteri kadar ağırım Yadigar. Daha ne kadar ağır olam?
Tövbe.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.